Niye anlatıyorum mesela şimdi Yunanistan'ı mı?
Yunanistan abi, nasıl oldu o iş?
Şimdi ilk Yunanlılardan ilk geldi adam buradan 10 tane dalgıç aldı gitti pasaportlu.
Yunanlarla çalışma işi.
Ben ilk defa gitmedim. Kardeşim gitti. Eğer dalgıç lazım olursa dedim ben de geleyim son zamanda.
İyi de para verdiler bunlara.
Ha, o zaman parasından çok kaç lira mı verdiler ya? Dirhamın, onların parası düşüktü. Yarı yarıya. Sonra tabi orada bizim dalgıçlar Galmiyan'ın arkasında provaya gelmişler Yunan dalgıçlarından. Bizim Türk dalgıçlar sallan sallanmamış 60-70 metre. Yunanların hepsi kaçmış. Bir tek Yunanlı kalmış. Sonradan bir gün burada tarlada çalışıyordum. Alefena demiş ki abim gelmiyor. Ben demiş Bozburun'a gidiyorum. Bozburun'dan alıp geleceğim dalgıcı diyorum. Halbuki sen bana gelmiş. Bodrum'a gelir. Bodrum'dan bir cevriyi bir tutar. Yalıkavak'a. Yalıkavak'tan bir tekne tutar. Bizim Erdem'le. Ben o zaman Harman'da. Beni geldi bir aldı bir götürdü Muğla'ya. Pasaport çıkaracak. Muğla'dan işlemler yaptırdı. Gönderdi İzmir'e. İzmir'de bir akşam kaldım. Sabah kaldık Yunan konsolosunun önüne. Herkes o da bir sürü insan var yani şey girecek. Arka kapı açıldı. Bodrum'dan Mehmet Yıldız, dalgıç Mehmet Yıldız diye bağırıldı bir bayan. Hemen beni aldılar içeriye. Benim işlemimi bitirdi 2 dakikada. Bir taksi tut dediler doğru Bodrum'a. Bir taksi tuttum doğru Bodrum'a.
Hemen.
Ha, geldim bir akşam gelmiş evden benim hanımı da almış. Hani hemen git götürüyor. Velhasılı bir akşam Bodrum'da kaldık. Ertesi gün hanımı Boragine gönderdik. Biz hadi bakalım Galimli'ye.
Kalimnos'a.
Galimyoz'a gittik. Galimyoz'da bir hafta kaldım otelde.
Yunanca yok ama değil mi?
Bence yok.
Nasıl anlaşıyorsunuz?
Hiç. Ben işte oteli gösterdi, yemekhaneyi gösterdi.
Ha.
Bana 2,5 lira, 2,5 dirhamı para verdi. Sigaram bitti. 2,5 liradan ne alacağım, ne alacağım, kaç para, kaç tane sigara yapar bilmiyorum.
Eve para göndertmedin mi? Yani vermediler mi eve sezon öncesinde çıkmadan?
Ya evinde yok benim Yunanistan'da.
Ha.
Yunanistan'da.
Sen nasıl para verdin eve? Gideceksin.
Ben eve parayı verdim.
Verdin.
Ha, hanım ben tabii avansı aldım.
Sana para mı verdi onlar? Verdiler, tamam. Aldın avansı yani.
Ben asılı nasıl oldu? Ha, çıktım şimdi sigara alacağım. Bir seyyar satıcıya denk geldim. Parayı verdim, adam bana pro biçiminde bir sigara verdi. 10 tane hava içinde. Sigaranın en iyisi. O zaman.
2,5 lira mı çok para?
Tabii o zaman 72'de. Velhasılı işte ondan sonra 2 gün 3 gün kaldık. Gemiyle girdi.
Geri de gittiniz.
Sabahın 3 gün mü ne kaldık? Mesela bu yatakla şey almış.
Gemiden.
Neler farklıydı? Tekneleri farklı mıydı bizden? Çalıştığınız tekne?
Tekneleri bizden farklı değildi. Aynı tekneler mesela Trundle'dı bizim çalıştığımız Volvo Penta vardı. Karada ağaçta sökültürürse yola gitmezler.
Peki bunlar tek tekten çıkmıyorlardı herhalde bizim gibi değil mi? Depozitoları, kayıkları falan mı vardı?
Depoları var. Depoları.
Kaç kayık gidiyordunuz?
Ya biz iki kayık gittik, birisi depo.
Birisi depo.
Ha, biz birisinde dalgıçlık yaparız. Akşam öldüm depo nerede kalır? Yalıkavak'ta kalır depo. Biz ne gideriz Gümüşlük tarafına çalışırız. Akşam geliriz depoya.
Yemeğe.
Ha, depoya yanaşırız. Depoda bizim neye ihtiyacımız varsa verirler. Yemeklerimizi verirler bizim. Bizim işe açılır oradan.
Depo kayığında da görevliler var yani. Aşçısı bilmem nesi.
Tabii
Kimler orada çalışıyor depozitoda?
ağaççısı var, sünger depeni var. Şimdi mesela onlar her sünger depici ayrı. Markus'un makinesi ayrı. Trandın ayrı.
Hepsinin ayrı ayrı görevleri var.
Hepsinin ayrı. Biz 8, 7 dalgıçlık, 7 tane de işçisi var adamın. Ben mesela sünger kuruttuğumuz zaman mahsus sünger depeni diye mahsus var dedim böyle. Uuu, oynama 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 oynatmaz da katiyen. Ya onlar bu işin ustası.
İşin ustası.
Yani
Ne yapıyorlardı? Çıktı sünger. Çıkan süngeri nasıl bir malzeme şeyden, muameleden geçiriyordunuz?
aynı bizim gibi.
Ne yapıyorlar?
Akşam, sabah akşam onlar gemiciler çiğner onu. Haboşları olsun. Herkesin haboşunda işaret vardır mesela. Benim haboşta yarın 4 tüyüm. 4 hortumlu, 4 boncuklu. Onu akşamdan ıslarım. Gece bir daha çiğnerler. Sünger sabah depoda kalır. Depodaki işçi temizler. Kimikini kimikine korlar. Onu yaparlardı. Şimdi benim birader çok, bir gün dağlar 15 kilo sünger alır, ertesi gün dalmaya gitmez. Kiyer çorapları çeker, sabahla kalkar, karnım der, konay.
Başlar ezmeye.
Hayır, depoda kalır, süngerini kontrol eder.
Depoda. Ha.
Süngere bir şey olmasın diye.
Çok çalarlarmış orada.
Kaptırmamak için yani.
Çok çalarlar.
Ya şimdi ben kestim 100 kilo.
Tabii.
Benim aldığım para 100 kilo süngeri ödemiyor. 100 kilo. Şimdi senden alanı çok çıkarandan benimkine geçiriyorlar. Yani parayı ödetmek için. Bunlar öyle kurnaz. Şimdi ya çuvalın mesela çuvalla aynıdır.
Karga derlermiş bunlar.
Ama birisi gevşek tepilmiştir, birisi sıkı tepilmiştir. Sıkı tepilen kısada çıkar 40 kilo, gevşek tepilen de çıkar bilmem ne kadar. İlla ayarlarla işi.
Teknede.
Gazipaşa'da.
Gazipaşa'da rakı bitti. Gıya yanaşamıyorsun. Alarga'da demirliyim. Nasıl geçtim, nasıl geçtim? Sandal da yok. Elbiseleri koydum tenekenin içine. Tenekene var ve yüze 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 karaya çıktım. Tekrar keyindim orada gittim. Meyhanede rakımı içtim. Geldim yine <laughs> soyundum. Yine yüze yüze geldim.
Yani. <laughs> Dalgıca içirmez.
Dalgıca içirmezsin ha.
İçirmez.
Ben içerim mesela, bazı verirdi bana bu, bazı vermez.
Eğer gece geç gel. Mesela diğer 12'ye kadar içki içtin. Geldin gece yattın, ertesi gün cezalısın.
Daldırmaz ertesi gün. Daldırmaz. Öyle bu.
Öyle disiplinli.
Daldırmaz yani.
Kaldırmam.
Daldırmaz, imkanı yok.
Ne yapar ne der?
İşte içki içmişsin diye daldırmaz.
Ceza o gün işte bak aşamada bakarsın. Öbürkü çocuklar habaş habaş sünger çıkarır.
Aha.
Sen ya neresin?
<laughs>
Sonra neredeyim?
Beni kimse de denize götürmedi.
Yalıkavak'tayım.
Ben götüreceğim lan seni dedi.
Yalıkavak'ta iş alamadım.
Hı hı.
Kafamdan düşünürüm. Nerede iş, nerede iş, nerede iş?
Dalaveri vallahi.
Datça'da. Basarım buradan sabah Datça'ya varmam lazım.
İçki içki bakmaya başladı.
Dalgıcın dalma zamanında Datça'da olmam lazım. Dalgıcı uyuyordur. Orada ben hemen durarım. Dalgıcın çayını kahvesini içerim. Orada başlarım dalmaya.
Ayarlarsın yani. Tamam iş yürüsün diye.
Tabii yerimi ayarlarım. İş yürüsün diye. Gündüz dalarım, gece giderim.
Gündüz dal, gece git. Gece yol.
Gece yok tabii.
Hiç.
Gece yol. Tabii şeyler gibi bizim. Mavi tur tekneleri gibi.
21 Bodrum'da ben bir kalktım bir sene radar bekledim.
Yani.
Tekneleri büyüttü. Hepsi anamuru bulmuş. Buradan bir radar geldi. Radarı bağladım. Bir sallandım buradan. Gündüz dalıyorum, gece gidiyorum. Gündüz dalıyorum, gece gidiyorum. 21 günde Kazım'ı buldum. Meleleş'te. Kazım'ı. İş. Dediler iş yok. Nasıl iş yok la? 21 günde 3 günde Kazım'dan çalıştık. Kazım'a dedim sen git Alanya'ya telefon aç Yalçın'a. Gelmiyor yoksa vapurla mı gönderebiliriz? O zaman vapurla gönderebiliriz Alanya'da. Süngeri. Kazım gitmedi. Sen git dediler. Ola Kazım sen git ben git derken dese ben geldim. Alanya'ya telefon açtım. Yalçın bağırdı bana. Kaç çuval sünger ama 21 günlük gün zaten ha. Yani o sünger umuyor. Ama Mehmet daldığım yerde her gün 15-20 kilo yövme yaptım.
Evet.
O işi hep bırakıyorum gidiyorum ben. Dönüşte yine tekrar aynı yerlere çalıştım. Çuval soruyor bana Yalçın. Kaç çuval? Çuvala deversem kilosunu aşağı yukarı bilir. Yani 30 kilo gelirse çuval, 10 çuval varsa şu kadar. Diyemedim. Neyse ben geleceğim dedi. Gelmiş. Geldi. Ertesi gün serdik şey Beriye. Kalenin ber tarafı restoranın olduğu yer. Gale almaz süngerini. Beriye geldik. Restoranın da hazırlık yaptırlar. Dedik bunlara. Dedik böyle sünger serebilir mi? Serin dediler. Serdik bir tarla sünger kardeşim. Kazım iki, ben bir kere burada kuruttum bıraktım. Yalçın bir geldi. BMC'le vardı.
He.
Şimdi minibüsle.
Ben değil.
İlk BMC minibüsle. Bunlardan gelmiş. Ben restorancıya dedim ki kaç kişiydik o zaman Kazım personeli başka aşağı yukarı 18 kişi mi neydik? 18 kişilik dedim yemek yap. Kim millet ne yiyorsa içerse akşam hesabına. Öğlen bir geldi Yalçın öyle bir gördü. Güldü bir kere sesini çıkarmadı. Süngeri gördü tabii. BMC'yle götüreceğiz süngeri. BMC alır mı lan süngeri? <laughs> He gidi diye. Tekrar yaptık orada gemiye verdik.
Ben de burada çocuk eşekten düşmüş benim kız. Bana dedi sana bir şey demeyeceğim dedi Yalçın. Bana inanacaksın dedi. Ben dedim valla sana değil bakalım bir de ama ben giderim dedim ben. Ya tekne ne olursa olsun tekne ya dedim çalışırım ben çalıştırırım. Hakikaten vardı o zaman. Velhasıl biz geldik bir hafta mı kaldım, 4 gün mü kaldım ben bu arada. Ondan sonra gelsin geriye. Benim maceram çoktur ya anam benim. Bir sefer Arif'e verdim ben. Karakaya Arif'e. Bir sene.
Karakaya Arif yaşıyor mu?
Ben de bilmiyorum vallahi. O
Hiç tüccar yok değil mi yaşayan?
Öldü öldü.
başka hiç tüccar yoktu.
Şu anda yaşayan yok yani, hayatta olan.
Yok.
Bu şimdi oğlum Mehmet var bir tane sakallı. Buna kim derler Mehmet'e?
Hangi Hüseyin ya?
Şimdi oğlu yok mu canım hani Mehmet Sakallı.
Hüseyin dayım oğlum diyor.
Şimdi damadı. Yani oğlu değil.
Ha.
Damadı.
Vallahi ben hep bundan bazen unuttum arada şimdi işte.
Sakallı diyorlar. Sakallıya kim derlerdi?
Şimdi biz tüccarlar bize kışın para bitirir.
Hı hı.
Mesela ben dalgıçları kıştan bağlarım. Kaç dalgıçtan kalkacağım diyelim alt dalgıçtan, alt dalgıca. Hepsinden pazar yaparım, avanslarını veririm. Ben mesela Garamer'den ne çektim? 50 milyar para çektim. Dalgıçların içerisini gördüm. Teknemin masraflarını ayarladım. Buradan kalkarsın sezonda bütün çıkardığın süngerleri Garamer'e gönderir. Kurudursun gönderirsin Garamer'e.
Siz operasyondayken karadan gidiyor yani. Öyle mi?
Yok karadan gelmez.
Sezon sonu mu geliyor?
Yok biz arada kurudur kurudur göndeririz.
Ha, tamam.
Ayda bir gönder.
Fazla beklemez.
Fazla beklemez.
Yanar.
Yanar.
Çuvalda yanar.
Ha.
Bunun bir zamanı vardır aşağı yukarı. Öyle 25-30 gün veya bir ay. Öyle yaparız. Ama tabii rahmetli oldu ya Garamer milletin dilini sikti.
Ne yaptı?
Milleti duman etti. Şimdi Anamur'da süngeri kuruduruz biz.
Vallahi mi? Ne yapıyordu?
Ben teslim alırım şimdi dalgıçtan. Ben alırım teslim. Diyelim ki 150 kilo teslim aldım değil mi? Garamer ittikad etmez. Burada bir daha serer. Bu sefer Garamer süngere getirir 140 kilo. 10 kilo süngere gider.
Firo düşürür dillerini.
Kilo düşürür. Ben tabii kurnazım ya. Ben şimdi ne kuruttum? 150 kilo. 160 kilo yazarım onu. Tamam mı?
10 kilo zaten atıyor.
Aa, çatan atıyor 10 kilo. Ben hep yapamadım. Kazım bir sene dumanını çıkardı.
Evet, doğru.
Ha. Zaten benim ortak vardı Yalçın. Kantarı o çeker.
Yalçın Karayel olan mı?
Karayel mi?
Yaşıyor mu Yalçın abi?
Öldü.
Yalçın abi öldü ya.
Bir iki ay oldu öyle.
Hadi ya.
Öldü.
Gene de
Peki para ihtiyaç olunca Ömer veriyor parayı değil mi?
mesela nerede paramız bitti? Bitti, mazotumuz bitti, ekmeğimiz bitti, bitiyordu. Tabii bir telgraf Anamur'a para gönder.
Geliyor hemen.
Anamur'a para gelir. Ama benim telgraf çekmeye gerek yoktu. Bazı yerlerde şey vardı. Mesela Anamur'da Ali Bey vardı, banka müdürü. Selam aleyküm, aleyküm selam. Ne kaç para lazım? 3.000 lira, 3.000 lira al geçerim. <laughs> O Garamer ona gönderir parayı. Zaten Ali Bey orada durmuş. Birkaç yerlerde vardı adamlarım yani.
Şeyi hatırlıyorum.
Mesela Alanya'da öyle hep ablamız var ki Para istemeden para alırdım ben.
Her limanda vardır.
O para oraya gönderirler.
Vardır Akdeniz'de. Evet.
Kaça satardınız süngerin kilosunu?
Yani süngerin kilosu 30 liradan da başladı aşağı yukarı. 30 lira 40 liradan başladı.
Tabii şeylerine göre değişiyor, türlerine göre.
Ha, türlerine göre. Şimdi süngerin kilosu da 400 bin lira.
Peki şeyi biliyor musun? Tüccar kaça satardı?
Tüccarınkini bilemezsin hayatta.
Hayatta söylemez.
Hayatta bilemezsin.
Peki Kara Ömer bunu direkt yurt dışına mı satıyordu yoksa Kalimnos'tan gelip alıyorlar mıydı?
Şimdi yurt dışına satıyordu Karaömer ama nereden tüccar gelirse gelsin Yunan asıllıdır.
Tabii.
Amerika'dan gelsin yine Yunan asıllıdır. Nereden İngiltere'den gelsin Yunan asıllıdır.
Direkt satıyordu yani Kalimnos'a göndermeden.
Ya işte oradan buradan Karaömer burada teslim ettiğimde artık nereden gidiyorsa nereden gidiyorsa gidiyor.
Peki Kara Ömer mi daha kurnazdı yoksa gelen Yunan tüccar mı daha kurnaz?
Ya Karaömer uyanık adamdı. Karaömer aynacılıktan başlamış bu işe yani.
Hı.
Karaömer'in de mesleği yani şey. Ama halka Karaömer'in faydası çok oldu.
Çok oldu.
Yani süngercilik hususunda Karaömer gibi bir adam çıkmasaydı daha fazla ezilirdi bu millet.
Ondan önce kimler vardı? Kara Ömer'den önce kim vardı tüccar?
Hiç orasını ben kalmadım. Biz Karaömer'i biliyoruz.
Sadece onu biliyorsunuz.
Hacı Mollaoğlu da yaptı biraz.
Biraz yaptı.
Hacı Mollaoğlu vardı zengin, Bodrum'un en zengini bunlar şimdi. Cemal Uslu'la vardı.
Hı hı.
Cemal amca sağ mı acaba?
Sağ ol.
Sağ mı Cemal amca? Bir gün ben işte 65'te şeye gittim. Hacı Mollaoğlu beni bir görmüş şimdi beni dalgıç diye aldılar ha. Öyle gözümde gözü varmış benim o zaman. Öyle hadi demişler bundan dalgıç olmaz ya bu sizi demişler kaçar kaçar bu. Hacı Mollaoğlu. Akdeniz'e gittik işte o sene. Teknede en birinci ben geldim. Geldim. Sünger kuruttuk. Kaptan demiş ya buna demiş bir takım elbise kesivereyim hediye. O zaman bir Cemal Uslu var. Kardeşi. Onun mağazası vardı. Kumaş satar. Yani sağlara gitti oradan bir takım elbiselik bir yer. Gittim ben. Baktım baktım o zaman top yok. Birer takım elbiselik işte birer pantolonu falan böyle. Bir tane gri bir kumaş var, beğendim onu. Cemal Uslu'ya abisine telefon etmiş. Demiş bu kumaşı beğendi. Tekrar beni Hacı Mollaoğlu çağırdı. Hacı Mollaoğlu çağırdı. Ne? Dedi oğlum sen dedi bu kumaşı ne yapıyorsun? Köyde duruyorsun dedi işte taşa oturursun, yaşa oturursun. Vallahi ben dedim o kumaşı istiyorum. Ertesi gün gitti de. Ertesi gün beğen bakalım bir tane daha. Gittim yine aynısını beğendim. Bu sefer verdiler bana kumaşı. Bodrum'un en meşhur terzisi Celal Konday. Celal Konday. Bana bir pusula yazıverdi. Pusulaya. Okudum ben pusulayı. Düğmelerini çıraklara diktirirsen 5 kuruş para alamazsın.
Ama o takım elbise eskimedi abi.
Vay anasını.
Vallahi eskimedi. Amcama verdim çavuş, bizim hamurluya verdim öyle.
Hadi.
Bak o zaman anamı yıkardı, çıkardı, asarsın. Aynı yemin et ütülenmiş gibidir. Para, bu kadar da aynı para. Bu tarafa gidelim, hadi dedik Kokara gidelim. Heh, orada kıyılarda tapa çıkaralım. Yani ufak sünger çıkaralım. Bu zaman kendimle dalıyorum. Bir hafta, havalarda böyle gar son zamanda. Orada, burada bir tek sünger yok. Bir tane taş tuttum. Böyle bango gibi bir tepe tuttum sıra bunda. Radarına geçiyorum. Balgalayı var üzerinde.
Ha ben onu anlatmadım bak.
Bak, dur bak.
Anladın bak.
Radarına geçiyorum, balgalayı var. Ya Akiye dedim ben ya Durna. Buna dedim ki tüfeğe gidelim mi? Bu taşın tepesinde dedim ya Akiye alayı var ya Durna var dedim. Ben bir tane vurgun. Mesela bu dağıldı ya. Bir dakika iki dakika olmadı. Fuck dedi şöyle. Dum dedi bu yine. Bu varmış Akiye birine bir geçirmiş ama Akiye bu büyük. Bir de dolaşmış. Akiye bunu getiriyor götürüyor. Bak. Yani
Teyyare gibi gezdiriyor beni dibinde.
Ne gibi
en son
Vallahi.
gezdiriyor abi?
Teyyare gibi, teyyare gibi böyle gezdiriyor beni.
Akya.
Akya.
Akiye ama en sonunda şeyden kaptık.
Ya.
Dayın köpeçesine denk geldi. İki sefer üstüne gittim. Tam gidiyorsun oraya bu gidiyor. Nereden çıktı belli değil. Bu bakıyorsun buradan çıkıyor. Bora geliyorsun.
Hemen dibine takılmış hortum.
Bora geliyorsun tam oradan çıkıyor. En sonunda nasıl oldu? Gayın köpeçesine denk geliverdi.
Takılmış.
Kolundan kaptık. Kolundan böyle
Gebereceğim lan. Beni gebereceğim arkadaşlar. Bir üstüne gebereceğim ya.
Akiye'nin beraberlik abi.
Yüzündeyim ya. Yüzüne çıkıyorum ben şimdi. Hortumdan, kılavuzdan dolaşmışım.
Tabii.
Beni alamıyorlar yukarıya.
Gebereceğim diyordun ya, onu söylüyor.
Gebereceğim yani. Gebereceğim. Öleceğim ya. Ben bir ona bak ben böyle bindim üstüne.
Kapanması ölürdü. Şans eseri kaptık böyle.
Bak şöyle çenesini bir vurdu bana.
Köpeçliğe denk geldi. Tam böyle kaynayan bak.
Hazır regülatör benim ağzımdan çıktı. Gelsin geriye. Onu anlamadım ben size. Gelsin geriye. Vallahi şuradan buldum da öyle taktım ağzıma. Yoksa gebereceğim ya. Evet.
Akya vurdu çenene.
Akıya vurdu.
Can havli. Ne kadar büyük? Senin boyunda herhalde.
60-70 kilo vardı yani.
Vardı. Senin kadar vardı ya. Bu
Vardı. Çuval attık üstüne de o dingeldi, çarmıha yapıştı. Onu atacak denize. Kalkırken balık.
85'lik Ford'u ilk ben getirttim.
Ford'u.
İtalya'dan. Kooperatif kanalından. Geldim orada baştan karamidini verdim. Ya
Bak kooperatif bu anlatmıyorsun bak işte.
ihtiyarla var ya, ihtiyarla ya balık yok mu, balık yok mu dediler. Ya balık yok dedim ben. Cemal Efe, Akyan balığı dedim ben, bitti mi? Çanak dedi doludur bizim ama çanak karavana çanak böyle.
Bir tencere.
Böyle. Tamam peşme topanır.
Yani.
Orada hemen Cemal Efe çıkarıyor oraya orada lapır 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 yediler ihtiyarlar. <laughs>
Allah.
65'te bir kaplumbağa tuttum.
Nasıl, niye tuttu? Şimdi hepsi usta dalgıç. Bunlar farlarla ben ikinci senem daha hiçbir şeyden korkmuyorum. Ölünmüş, kalınmış. Kaplumbağanın işte hamur teknesi olmuş da kabı. Bir de beşik olurmuş, çocuk beşiği bilmem ne hep böyle. Böyle bir gün sitede çalıştırdım, kaplumbağa böyle sokmuş, bu masa kadar var ama. Kafasını taştan arasından bir şey tuttu, yavaş çektim, arkasından bir tuttum kaplumbağayı, bir kaplumbağa bir çıktı, gidelim Allah. Tabii görmüşler kaplumbağa fak çıkmış böyle. Şimdi ben çıktım dibinden dedim ya ah dedim kaçırdım. Niye kaçırdın ya dediler böyle böyle ya dedim bağı tuttum zapt edemedim. Bundan sonra dediler bana kavga ettiler galiba. Dediler sen salak mısın? Kaplumbağayı görmezlerse inanmayacaksın.
Yani.
Zaten kaplumbağa 1 metre fırlamış böyle yukarıya. Beni götürmüş zaten o. Yukarıya kadar. Ben bunu bir yerde bırakmışım hemen kaç metrede bıraktım bilmiyorum.
Evet. Tabii.
Bundan sonra kavga ettiler bana.
Niye?
Sakın ha dediler bir daha böyle bir şey yapma.
Kaplumbağaya.
Ya abi kaplumbağada bir diş vardır.
Neden kavga ettiler?
Bu kadar odunu ağzına bir kere vurdun bir seferde kırkar.
Bir de iyi kaplumbağa görmek iyi şans, kötü şans gibi bir böyle şeyler var mıydı?
O karada ya. Denizde hiç duymadım onu.
Hiç.
O karada derler onu.
Duymadınız. Fokla hiç böyle bir karşılaşma oldu mu?
Ben oldum.
Fok'la ben de oldum, işe oldum. Finike'de, Üç Aza'da. Finike Üç Aza'da, o Reste'de. Reste'de yavruları varmış. Mağaraya <laughs> yavrularını şey yapmış. Orada bana saldırdı. Sonra baktım yavruları var. Ben oradan uzaklaştım. Yavrular, ya ben mağaranın kıyılarında sünger atıyorum.
Sen mağaraya niye girdin? Sünger bakmaya mı?
Orada da onun yavruları varmış.
Tamam.
Anladın mı? Ben yavrularını gördüm. O bana saldırınca ben oradan açıldım, bana bıraktı.
Bayağı şey yani büyük, iri.
Tabii canım büyük ucu onun.
İri.
3 tane yavrusu var. Bu sefer karaya doğru oldu.
Benim gördüğüm sefer iriydi yani. Ben atladım. Anca atladım daha dibine vardım. Ve bir baktım şöyle benim kıyıma gelmiş arkaya, hiç benim kıyımdamış bu. Ben görmemişim bunu. Ya bir şey yuvarlantırı. Böyle yuvarlantırı. Denizin <laughs> dibinde. Gidiyor gidiyor yuvarlanıyor böyle. Bana yuvarlanıyor gibi geliyor. Şöyle baktım ben balık. Çıktım geldim yukarıya. Böyle dedim burada dedim koca bir balık var dedim. Sen vardın o zaman herhalde kaptan. Orada şeyde ne derler o Gümüşün önünde ya.
Gümüşün çatal adamı ya.
Çatala'da ha. Çatala'da. Ben dedim dalmıyorum ya dedim ben. Orada foça mı ne var? Foçamış yani bu. Ben ne bileyim foça olduğunu ilk defa gördüm orada.
Büyük müydü?
Büyüktü yani.
<laughs> Dalmam dedin yani ha?
Bu masadan büyüktü. Ben dalmam dedim ben buraya ya. Gidelim dedim başka yere.
Mesela şeyde
Sünger de var yani. Sünger de var.
Sünger de var. Bıraktın gittin.
Sünger de var. Ben sonra Mehmet dayım daldı oraya ya. Beşen daldı ya. Abdülhamid daldı bilmem. Birisi daldı. Bu foçanın üstüne.
orada bir tane balina var dedi. 30 ton üzerinde keşfediyoruz. Dikkat edin dedi bize. Bak.
Bir gün Gurdoğlu Burnu'na gidiyorum. Böyle lodos hava, böyle bir lodos serteldi. Dalgıçlar ya bunu bunu dediler. Ben karşı gözlüyorum abi, balina gelmiş şöyle çıkmış yüzüne. Tekneye doğru gekeli. Ben balığa başlayayım, yolu kestim makineden. Hakikaten koştu geldi, manyak mısın sen dedi. Ben bir gaz verdim, bir sıyrıldık. Orada bir su savurdu, bir karıştırdı orayı. Ama gerçekten yani jandarma botlarının söylediği kaptanı orada gördük biz. Sonra onu hep görüyorduk yüzünde. Çıkıyordu yüzüne, Ölü Deniz'in açında. Orada duruyordu devamlı.
Devamlı oradaydı.
Devamlı.
Peki bir de siz böyle şey indiğiniz zaman tabii orfoz morfoz da avlıyorsunuz, besleneceksiniz.
Oho.
O orfozların çok irileri varmış eskiden.
Ben
Sizin balıklara gelip saldırdığı oluyor muydu size böyle?
Bana saldırdı.
46 kilo vurdum bir tane. Orfoz.
46 kilo. Peki bunların yani canlıyken size gelip şey yaptığı oluyor muydu?
Bana yaptı bir kere.
Sadece orfoz sünger koparıyorsun ya.
Geleceğim. Evet.
Sünger kopardığın zaman bir gırıntıla mırıntıla onun böcekle möcekle onu yiyeyim diye gelirler.
Hı hı. Evet. Orayı karıştırınca.
Ona da ufak ufak balıklar düşer böyle hemen o şeylere. Bu sefer orfoz orasına sokulur. Bunları işte yakalayabilir miyim diye.
Ha.
Bir ada var orada, adanın kıyında. Bu şeyi geçince, Didim'i geçince.
Şey işte ben dedim sadece
Bir söz mü diyorlar orada? Ha. Şimdi ben balık vurdum. Bir avuç balık vurdum ama ya tam çıkacağım gari, lava dedim, yukarı çıkıp gelirim. Bir tane orfozun burası bir geldi çavuş bana. Böyle üstüme geliyor ya. Ben de yüzüne çıkacağım. Yani gari, lava dedim gari. Zaten abuşu durduramayıp ben. Ben abuş yüzüne yüzüne çıkartırım. Fıs kaldı vallahi. Bir yandan ben tüfeği kuruyorum. Hem çık giderim, hem tüfeği kurayım diye uğraşıyorum. Anladın mı? Ucuza çıkardım tüfekten ama ucuza çıkardım. Geldi arkadaş aboştaki balığa böyle bir vurdu. Aboşta balıklara yaptırmış o.
tabii canım belli değil mi o?
Aboşta balıklara yaptırmış. Ben yani onu fark etmiyorum. Onu da vurdum. Onu da aldım yukarıya. Ondan sonra çıktım. Saldırdı yani.
Büyüktü ha.
Büyüktü. 70 kilo. Bir tane orfoz 70 kilo.
Ne kadardı büyüklüğü?
Senin kadar vardı. Böyle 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 gözüne elim ermedi.
Daha büyüktür ya.
Şöyle ettim gözüne. Böyle tuttum ya gözünden.
Gözden tut.
Gözümden tuttum böyle elime ermiyor. Elim ermedi.
Elini tutamıyorsun yani. O kadar büyük.
Şeyde Babakale'de.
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 Vay anasını ya.
Vallahi billahi.
Denizler nasıldı o zaman?
Öyle gözümün önüne geldi be. He?
O zaman denizler nasıldı? 70'lerde. Böyle zengin miydi?
İyi.
Çok balık vardı herhalde, değil mi?
Deniz zengindi tabii ya. Çok vardı ya.
Kaynıyordu.
Ne diyorsun sen ya? Biz vurmaz, biz ciğerlerini yerdik.
Vay anasını.
O orfozdan yararlı karnın ciğerlerini alırdık, ciğerlerini yerdik.
Hadi ya.
Yumurtalarını yerdik. Izgara yapardık. Kalanı atardık hep amına koyayım. Vallahi billahi.
Vay canına.